Evvel başta Muhammed Mustafa ve Ehli Beytine canı gönülden selavat. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala ali Muhammed ve evlad Ehli Beyt. Geldi çağırdı Cebrail Hak Muhammed Mustafa'yı. Hak seni miraç okundu. Davetel Kadir Hüdaya. Evvel emanet budur ki, evvel emanet budur ki, piri rehberi tutasın, kadim erkanı atasın, tarik ile müstakime. Muhammed sükuta vardı, vardı hakkı zikreyledi. Şimdi senden el tutayım. Hak buyurdu ve duhaya. Muhammed belin bağladı, Muhammed belin bağladı. Anda ahir Cebrail. İki gönül bir oluver. Hep yürüdüler dergaha. Vardı dergah kapısına. Gördü orada aslan yatar. Aslan anda hamle kıldı. Korktu Muhammed Mustafa. Buyurdu sırrı kainat. Korkma ya Habibim dedi. Hatemi ağzına ver ki aslan ister bir nişane. Hatemi ağzına verdi. Aslan anda oldu sakin. Muhammed'e yol verildi. Aslan gitti nihaneye. Vardı hakkı tavaf etti. Evvela bunu söyledi. Ne heybetli şirin varmış. Hayri cevleyledi bize. Gördü bin bir çare derviş. Hemen yutmayı diledi. Ali yanımda olaydı. Dayanırdım o şahıma. Ali yanımda olaydı. Dayanırdım o şahıma.
Gel benim sırrı devletlim, sana tabibim Habibim. Eğilip ben secde kıldı eşiği kıblegahına. Kudretten üç on geldi, süt elmayı baldan aldı. Muhammed destini sundu, çekti azametullah'a. 90.000 kelam danıştı iki cihan dost dostuna. Tevhidi armağan etti yeryüzündeki insana. Muhammed ayağa durdu, Muhammed ayağa durdu.